E hadi niye bakıyorsunuz? Hadi başlayın yemek yemeye. Hadi. Dur kızım. Zümrüt, otobüs paran var mı anneciğim?
Var anne. Kafeden aldığım para var.
Ha, ya bir harçlık da veremiyorum yanına. Bari karnını doyur da bütün gün aç kalma kızım.
Anne kafede çalışanlara yeme içme parasız.
Sahi? Aa, vallahi söylediğin iyi oldu. Yüreğime su serptin çünkü ben bütün gün düşünüyorum bu kız ne yedi ne yedi. Hadi çalıştır ağzını, hadi, hadi. Kiraz ne oldu?
Yok bir şey anne.
Hı.
Anne sen bugün atölyeye mi gideceksin?
Yok. Ben oğlumu tıraşa götüreceğim, onu yakışıklı bir civan yapacağım. Ondan sonra bakacağız bakalım artık.
Atölyede kötü bir şey mi oldu?
Yok, hiçbir şey olmadı. Haydi kızım, haydi geç kalacağım.
Ben geç kaldım.
Aa, bak geç kaldım diyor ya. Ne? Neşe?
Anne hırkam nerede?
Ne üstünde ya kızım?
Hadi görüşürüz.
Sen gülüyor musun? Gülme dedim, gülme sana. Haydi çalıştır ağzını, haydi. Kardeş kolay gelsin.
Buyur bacım.
Benim oğlanın saçları kesilecek de erkek berberi var mı?
Var bacım var. İki sokak sonra sağda.
Heh.
Ha durun, ben de oraya gidiyordum zaten.
E, yok sen işine gücünden olma.
Dedim ya bacım ben de oraya gidiyorum diye.
E, <laughs> ha, tamam. <laughs> Güneş bak, ay ne güzel kuş bu. Ay adı ne? Oo, bu mu konuşuyor?
Papağan o.
Ha. Ay ay maşallah. <laughs> Gördün Güneş. Konuşuyormuş.
Buyurun gidelim.
Sağ ol. Oho.
Selamun aleyküm Namık Usta.
Aa, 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 aleyküm. Merhaba.
Bak müşteri getirdim sana.
Oo, hoş geldin abla.
Hoş bulduk abi. Benim oğlanın saçları düzelecek de.
Gel bakalım yakışık, yakışıklı. Heh, şöyle, şöyle, şöyle. O, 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 otur bakalım.
E, abi e, kaça kesiyorsun?
O, Kolay canım. Demek sen gidiyorsun ha?
Evet. Dükkanı devredecek birini bulur bulmaz. Zühtü'yü de sana getirdim ha.
Ee, istemem, istemem. O, o çok, çok, çok konuşuyor.
<laughs>
Güneş, bak bakayım bana. Tamam. <laughs>
Ay maşallah maşallah çok yakışıklı oldu benim oğlum. Eline sağlık abi, borcum ne kadar?
Gel bakalım şimdi. Öp bu, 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 bu ustanın elini. Biz güneşle ö, ö, ö,
Ödeştiler, ödeştiler.
söyleyecek de bırakmadın ki.
Ay vallahi olmaz, ben çok utanırım. Ya Allah razı olsun.
Sen Zühtü'yü sevdin mi? Eğer annen kabul ederse onu size verebilirim. Zaten verecek yer arıyordu. Namık Usta istemedi kendinden daha geveze diye. <laughs>